Rüyada sevdiğin kişiyi sürekli görmek, duygusal bağlar, içsel düşünceler, arzular ve bilinçaltındaki yansımalarla ilişkilidir. Sevdiğiniz kişiyi sık sık rüyada görmek, genellikle kişinin o kişiye olan duygusal bağlılığını, ona duyduğu özlemi veya ilişkisiyle ilgili düşüncelerini simgeler. Bu tür bir rüya, bazen kişinin sevdiği kişiye duyduğu derin duygusal bağları ve bu bağın bilinçaltında ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Ayrıca sürekli görmek, kişinin bu kişiyle ilgili çözülmemiş meselelerin veya dileklerin bilinçaltında yankı bulduğunu ifade edebilir. Sevdiğin kişiyi bir ilişkide görmek. Sevdiğiniz kişiyi sürekli bir ilişki içinde görmek, ilişkiye olan güçlü duygusal bağlar, bağlılık, sevgi ve özlem anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiyle ilişkinin ne kadar önemli olduğunu ve bu ilişkiden duyduğu derin duygusal tatmini simgeler. Aynı zamanda bu rüya, kişinin ilişkiye dair geleceğe yönelik beklentileri, hayalleri ve özlemlerinin bir yansımasıdır. Sevdiğiniz kişiyi uzakta görmek. Sevdiğiniz kişiyi uzak bir mesafede görmek, özlem, ayrılık ve uzaklık duygusu anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiye duyduğu özlemi, uzaklıktan kaynaklı duygusal boşluğu simgeler. Ayrıca bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiyle daha fazla vakit geçirme isteğini, duygusal anlamda bir araya gelme arzusunu gösterebilir. Sevdiğiniz kişiyi mutlu görmek. Sevdiğiniz kişiyi mutlu bir şekilde görmek, duygusal tatmin, karşılıklı güven ve ilişkinin sağlıklı bir şekilde devam etme temennisi anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiyle arasındaki bağın güçlü olduğunu ve bu ilişkinin olumlu bir yönde ilerlemesini istediğini simgeler. Aynı zamanda mutlu sevdiği kişi, kişinin ilişkideki tatmini ve güveniyle özlemini giderme anlamına da gelir. Sevdiğiniz kişiyi sorunlarla yüzleşirken görmek. Sevdiğiniz kişiyi sorunlarla yüzleşirken görmek, ilişkideki çözülmemiş meseleler, iletişim eksiklikleri veya duygusal sıkıntılar anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiyle ilişkisi üzerine bazı soruları ve endişeleri olduğunu, bu konuda içsel bir karışıklık yaşadığını simgeler. Ayrıca bu tür bir rüya, kişinin ilişkisindeki zorlukları fark etmeye başladığını, bu zorluklarla başa çıkma isteğini ifade edebilir. Psikolojik yorum. Duygusal bağlar ve özlem. Sevdiğinizi sürekli görmek, bilinçaltında kişinin o kişiye duyduğu derin özlemi ve sevgi bağlarını simgeler. Bu tür bir rüya, kişinin duygusal olarak sevdiği kişiye daha yakın olma, ona duyduğu bağlılığı ve sevgiye olan ihtiyacı olduğuna işaret eder.
İlişkideki beklentiler. Sevdiğiniz kişiyi rüyada sürekli görmek, ilişkinizde daha fazla güven, destek ve tatmin arayışında olduğunuzu simgeler. Bu rüya, kişinin ilişkisindeki duygusal boşlukları doldurma, daha fazla bağ kurma isteğini de ifade eder. Bilinçaltındaki korkular ve endişeler. Sevdiğinizi sürekli görmeniz, bazen ilişkideki bazı bilinçaltı korkuları ve kaybetme korkusunun bir yansıması olabilir. Bu tür bir rüya, kişinin ilişkinin geleceğiyle ilgili kaygılar taşıdığını simgeler. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre rüyada sevdiğinizi sürekli görmek, güçlü duygusal bağlar, sevgi ve özlem anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiyle olan ilişkisini derinleştirme ve bu ilişkiyi sağlıklı bir temele oturtma arzusunun bir yansımasıdır. Bazen bu tür bir rüya, kişinin sevdiği kişiye duyduğu duyguların hem olumlu hem de olumsuz yönlerinin farkına varması gerektiği anlamına gelir. Tasavvufi açıdan sevdiğinizi sürekli görmek, duygusal bağların manevi açıdan bir yansımasıdır. Bu rüya, kişinin içsel huzuru bulma, ruhsal anlamda bir denge arayışı ve sevgiye duyulan manevi ihtiyacı simgeler. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.